Ve oyun.
Oğlum sen bunu nasıl yaparsın? Sakın inkar etmeye kalkma. Her şey ayan beyan ortada. Ben seni buraya sana güvenerek aldım. Adımı kullandım.
Şirket.
Söyle. Bana birkaç kelime söyle. Bana ete kemiğe dokunur bir şey söyle.
Sigaram var mı?
Al. Bütün muhasebe hesaplarını karıştırmışsın. Anlamayalım diye paravan şirketler açmışsın. Yanlışlıkla yapmış gibi davranma. Yaparken, o paraları yerken video kayıtların duruyor.
Yemedim.
Ben bunu insanlara nasıl açıklayacağım söyle bana.
Yemedim.
Ne yaptın? Video kayıtlarındaki bambaşka biri. Değil mi?
O benim ikizim.
İnsanlara bunu mu diyeceksin? O benim ikizim.
Tedavisini kullanmam gerekiyor.
Ben seni çocukluğundan beri tanıyorum. Senin ikizin yok. Akıl hastası gibi davranma.
Benim olduğumu ispatlayabilir misin?
Videoların duruyor.
Videolardaki ben değilim.
Mümtaz. Bak sana defalarca söyledim. İlaçlarını almaya devam etmen lazım.
Hangiler?
Şu an sabrımı sınıyorsun. Seni ben o hastaneden çıkarttığım zaman sana kefil oldum. Seni bu işe sokarken sana kefil oldum.
Bu işi benden daha iyi yapabilecek birinin olmadığını biliyordun. Ben bu şirkete çok kazandırdım.
Yarısını da sen aldın.
Çok kaçırdık. Ben olmasam.